Merhabalar dostlar, 10 Haziran 2025 bu üyeleri özel videomuzda arkadaşlar tavan ve taban olanlara hemen hızlıca bakalım. İlk önce tabandan başlayalım. Arkadaşlar Dobur'da 130 bin adet var. Reeder'da 2 milyon 200, Derhal'de 845 ve BMSD'de 1 milyon adet tabanda bekliyor. Yarının en kuvvetli taban adayı Dobur gözüküyor arkadaşlar. Bu ilk 4 hisseden baktığımız zaman. Peki tabi %100 garantisi yok arkadaşlar. Bakın orandan bahsediyoruz, istatistikten bahsediyoruz. Tavana baktığımız zaman arkadaşlar Turex'in 198, Yaprak 121, MHRGY Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 224, Enda Enerji 1,5 milyon, Sanfuem 704, Kuzeyboru 704 bin arkadaşlar. Kuzeyboru 3 milyon 200, Dogup 7 milyon 241 adet, Mobtele 1 milyon 770 bin, Nibaş 1 milyon 182, Bakfaş 766, Fener 1 milyon, Peker Gayrimenkul 28 milyon, Edef 1 milyon 266, Cemaş 4 milyon 800, Invo 482 bin, Patek 4 milyon 200 bin, A1 Kap 3 milyon 900 bin, Info 2 milyon 154 bin, Trabzonspor'da 31 milyon adet tavanda bekleyen adetleri var. Yarın arkadaşlar en kuvvetli adayı gördüğümüz kadarıyla Cemaş gözüküyor, onu söyleyeyim. Tavanda bir günlük neredeyse lot bekliyor arkadaşlar. Eğer yarın bu emirleri geri çekmez iseler ki genelde çekebiliyor arkadaşlar. Yani bir günlük tavan olma ihtimali tekrar karşımıza çıkarıyor. En düşük aday olarak da arkadaşlar karşımıza %0.3'te Turex yarın tekrar tavan olma ihtimali gözüküyor. Oldukça düşük bir oran. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Üyelikler için de çok sağ olasınız. Özellikle son yeni gelen 3 tane arkadaşımız vardı. Hasan Yıldırım, Arif Sakın ve Faruk Kaya'ya da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma üye oldunuz arkadaşlar. Seviyelerinizi arttırırsanız çok memnun olurum. İyi akşamlar.